Hay hak. Hak dostum hak. İsim isme, cisim cisme, semt semte benzer. Bir rivayeti hikaye bir mecmua köşesine ilişir, iliştikçe dillenir, dillendikçe söylenir, söylendikçe dinlenir, vakit geçer. Bir ayna attım çayıra, şavkı vurur bayıra, bu güzel hikayenin de sonu gelsin hayıra. Efendim, Çağdaş Meddah'a hoş geldiniz. Yıl bin dokuz yüz yirmi, Almanya, Münih. Münih'te bir fotoğraf stüdyosu. Bay Hoffman'a ait olan bu fotoğraf stüdyosunda çalışan genç, çekici, sarışın, çok güzel bir hanımefendi vardır. Birdenbire Hoffman'ı aramak için kapıdan biri girer. Herr Wolf, kısa boylu, komik bıyıklı, üzerinde bir İngiliz paltosu olan kocaman fötür şapkasıyla bu genç ve güzel bayana Hoffman'ın nerede olduğunu sorar. Bu bayan karşısında görmüş olduğu bu kişiden çok etkilenir. Ona cevap verirken eli ayağı birbirine dolanmaya başlar. Dünya tarihine bir kara leke olarak geçen, dünyanın en büyük soykırımını gerçekleştiren, altı milyon masum insanın ölümüne sebep olan bu diktatörün adı Herr Wolf, yani Adolf Hitler'dir. Karşısında kendisine hayran olduğu kişi ise genç ve çekici ve bir o kadar da güzel Eva Braun'dur. Hikayemiz Adolf Hitler'le Eva Braun'un tutkulu aşkının hikayesidir. Eva henüz on yedi yaşında, Hitler ise kırk yaşındadır. Hitler onu öylesine büyülü bir dünyanın içerisine sokar ki Eva ona hayran olur. Hitler gitmiş olduğu her resepsiyonda Eva'yı da yanında götürmektedir. Davetlere, tiyatrolara, operalara. Eva sanki büyülü bir rüyanın içine düşmüştür. Bir daha hiç uyanmamacasına. İlk başta etkilenerek duymuş olduğu bu hayranlık yerini artık büyük bir aşka bırakmaya başlamıştır.
Yalnız ortada bir sorun vardır. Her ne kadar Hitler Eva'ya hayranlık duysa da, Hitler'in üvey kız kardeşinin kızı olan Geli Rubal'a da tutkundur. Hatta bu tutku biraz aşırıya kaçmıştır. Onu çok kıskanır. Üzerinde baskı uygular. Hatta onu eve bile hapsettiği olmuştur. Geli Rubal bütün bu baskılara dayanamaz ve rivayet odur ki söylenene göre bir silahla intihar ederek hayatına son verir. Hitler'in Geli Rubal'la yaşamış olduğu bu ilişkiye rağmen Eva'nın Hitler'e olan hayranlığı eksilmez. İnsanlar bu ilişkiye biraz yadırgayarak bakmaktadırlar. Neden diye soracak olursanız, bir tarafta agresif, gergin, yaşlı bir insan, diğer tarafta genç ve güzel bir kız. Dünyada bir kadının aşkından daha güçlü ne olabilir ki? O on yedi yaşındaki genç kız çoktan Hitler'e vurulmuştur bile. Eva ve Hitler'in bu aşkından yalnızca birkaç kişi haberdardır. O da en yakınındaki insanlar. Hitler, Eva'yı özel sekreteri olarak lanse eder. Yani bir çalışanı olarak. Aynı zamanda birlikte oldukları dönem içerisinde asla yan yana gelip fotoğraf çektirmeyeceklerdir. Çünkü Hitler'in sevgisi ve aşkı aslında ülkesine duymuş olduğu, halkına duymuş olduğu, Almanya'ya karşı duymuş olduğu aşktır. Onun kavgası odur. Ve böylesine büyük bir aşkın yanında maalesef başka bir aşka yer yoktur.
Bin einst selbst unter euch gestanden. Bin in viereinhalb Jahren Krieg wieder mit der Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Hitler'in basit bir çalışanı olarak görülmek, arzu ettiği hayatı, arzu ettiği yaşantıyı yaşayamamak, Hitler'i görememek Eva'yı gün geçtikçe yaralamaya devam eder. Acı çeker Eva. Çevresindeki insanlar tarafından mutsuz kadın olarak adlandırılır. Evet, Eva gerçekten mutsuzdur. Ve bu mutsuzluk içini öyle acıtmaktadır ki Bir gün hiç olmadık bir şekilde bir karar verir. Babasına ait silahı alarak kendisini öldürmek ister. Yani intihar eder. Ama başarılı olamaz. Bu haberi duyan Hitler birden tavır değiştirir. Onu resepsiyonlara götürmeye başlar, mitinglere götürmeye başlar, pahalı elbiseler alır, ailesine bakar. Ama yine sadece belirli bir süreye kadar. Sonra her şey eskisi gibi olur. İlgisizlik tekrar su yüzüne çıkar. Hatta öyle bir noktaya gelir ki sevdiği adam olan Hitler'den Eva tam üç ay boyunca haber dahi alamaz. Eva'nın bu eli kanlı diktatör için duymuş olduğu acı o kadar büyüktür ki tam bir kutu hap içerek tekrar intihar girişiminde bulunur. Ama yine başarılı olamaz. Eva aradığı aşkı eli kanlı dünyanın en büyük diktatörü olan, bütün ölümlerden sorumlu olan Adolf Hitler'de bulmuştur. Hatta bu ölümlerin içerisinde eniştesi bile vardır. Eva ona karşı duymuş olduğu bu aşkı bütün dünyaya tescil etmek amacıyla Hitler'e evlenme teklif eder. Hem de iki kere. Ama her defasında Hitler bunu reddeder. Çünkü o en büyük aşkı ülkesine karşı duymaktadır. Siyasi ve idealleri onun normal bir insanın kuracağı bir hayatı kurmasına, normal bir insanın yaşayacağı bir evliliği devam ettirmesine asla izin vermemektedir.
Und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen! Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. Euch selbst herausgewachsen.
Yıl bin dokuz yüz kırk beş, savaşın sonu. Normandiya çıkartmasıyla Almanya'ya doğru ilerleyen müttefik kuvvetler, diğer taraftan Leningrad kuşatmasını ortadan kaldıran Sovyetler Birliği'nin yine Polonya üzerinden Almanya'ya girişi. Artık Almanya işgal altındadır. Bunun üzerine Hitler, Münih'ten Berlin'deki sığınağına geçmek ister. Führer Bunker'e. Eva'ya kendisiyle gelmesinin son derece tehlikeli olduğunu, Eğer gelirse ölebileceğini söyler. Yani Eva'dan gelmemesini ister. Eva bu isteği reddeder ve kendisine der ki, seni ilk gördüğüm andan itibaren ölüme bile seninle gideceğime dair kendime yemin ettim.
Von dem Moment an, als ich dich zum ersten Mal sah, habe ich mir geschworen, dass ich mit dir bis in den Tod gehen würde.
Sen hayatımın aşkı, sen benim yaşamımın yegane temelisin.
Du, die Liebe meines Lebens. Du bist die einzige Grundlage meines Lebens.
Bunun üzerine Hitler ve Eva Berlin'deki sığınağa yerleşirler. Şimdi dünya üzerindeki kariyerime son noktayı koymadan önce yıllarca sadık dostluğundan yararlandığım ve kuşatılmak üzere olan şehre kendi isteğiyle gelip kaderini benimle paylaşan o kadını, Eva Braun'u karım olarak kabul etmeye karar verdim. Arzum üzerine karım olarak benimle birlikte ölüme gidiyor. Ölüm, halkıma hizmet ederken işimin benden çaldığı her şeyin yerine geçecek. Evlendiklerinden tam otuz altı saat sonra o büyük sığınağın koridorlarında iki el silah sesi yankılanır. İlki köpeği için. İkinci silah sesi ise kendisi için. Hitler şakağına dayamış olduğu silahla intihar eder. Kendisi için çok şey ifade eden Hitler artık ölmüştür. Ve Eva için artık yaşamın bir anlamı yoktur. Bunun üzerine Eva da siyanür kapsülü yutarak o iki kez deneyip de başaramadığı intihar girişimini bu kez gerçekleştirir. O çok sevdiği adamın yanına uzanır ve ölür.
Bir rivayete göre Eva Hitler'den hamiledir. Ve yine başka bir rivayete göre aslında intihar etmemişlerdir. İntihar süsü verilen bir oyun oynamışlardır. Ve farklı bir hayata yelken açmışlardır. Artık bu bizim inceleme konumuz değil. Bunu komplo teorisyenleri ve araştırmacılar incelesin. Yalnız Eva'nın bu kanlı diktatöre duymuş olduğu aşk, dünyanın en ilginç ama en tutkulu aşklarından birisidir. Bir rivayeti hikaye bir mecmua köşesine kaydetmişler, biz de bulduk, söyledik. Sakiye sohbet kalmazmış baki, baki kalan şu kubbede bir hoş sedaymış. Siz de bu sohbetten mahrum kalmamak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi sakın ihmal etmeyin. Sürçülisan ettiysek affola. Kalın sağlıcakla.